Hoş geldin. Gelsene.
Yok gelmeyeyim. Yeni mutfağımda size poğaça yaptım. Sıcak sıcak soğutmadan yiyin.
Aa, teşekkür ederim. Hadi gel, çay sıcak, beraber yiyelim.
Yok ben rahatsız etmeyeyim ya.
Derya hadi ayıp ediyorsun ne olur. Hadi gel.
Bu da gelmek istiyor.
Gelsin, bu ne? Çok lezzetli, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Günaydın.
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 Derya yapmış, alsana.
Ay.
Otur.
Yok, çıkmam lazım. Ellerine sağlık.
Ay bu da kendine havalı ya. Tamam üvey babamı dövdü. Allah razı olsun. Ya senin de kardeşin kusura bakma ama biraz cins yani.
Nevi şahsına münhasır diyelim.
Kardeşimi koruyorum demiyor da. Anlıyorum ben de öyleyim kardeşime karşı.
Derya, sen iyi misin? Hı? Bir şeye ihtiyacın var mı? Orada rahatın yerinde mi? Ben aslında geleyim bir bakayım istiyorum. Çünkü sen söylemezsin biliyorum. Hem seni sahipsiz zannetmesinler.
Ay sakın gelme. Pansiyondaki kadın civcivli zaten. Gerginin teki, hiç uğraşamam.
Emin misin?
Eminim eminim. Hem zaten erkeklerin girmesi yasak. O derece güvenli yani.
Ha, <laughs> iyi bari.
Merak etme.
Ben e, çaydanlık aşağıda unuttum. Getiriyorum hemen.
Yok yok gerek yok. İstemiyorum Can. Gel otur bir şey söyleyeceğim.
Hemen gelirim.
Yok gel gel. Sibel kendi yoluna gitti. Artık bu kadar üzme kendini.
Sen hikayeyi biliyorsun galiba.
Ay yok bilmiyorum. Sibel zaten bize öyle her şeyi pek anlatmaz. Ben göz kararıyla anladım. İlişkinizi de bittiğini de.
İyi, sen gene göz kararı anlamışsın. Benim ruhum bile duymadı. Bittiğini en son ben öğrendim galiba.
Çok düzgün bir çocuksun Emir. Bu yamuk dünyaya göre fazla düzgünsün oğlum sen. Ya Sibel de iyidir. Ama beraber akamadınız işte. Olmayınca olmuyor, ne yapalım?
Yeniden aşık olursun. Daha güzel günlerin olacak eminim.
Ne oldu? Dalga geçiyordun. Şimdi inanıyor musun bu yeni başlangıçlara falan?
Ya ne yapayım? Çaresizlikten. İnsan bir umut arıyor kendine işte devam edebilmek için. Sıkma canını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.